Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan öğrencilere ve velilere önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalara göre birçok kişinin ve velinin de merak ettiği detay açıklandı. Dersliklerin %56'sında öğrenci sayısı 25 ve altında. Biliyorsunuz ki öğrencilerin sınıflardaki mevcudu merak ediliyordu. Milli Eğitim Bakanlığı da bununla alakalı veriyi açıkladı ama veriyi açıklamadan önce şunu sormak istiyorum. Sizin sınıf mevcudunuz kaçtır? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yapılan açıklamalara göre 71.320 okul ve 850.000 derslik var dedi Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı açıklamalarda. Derslerin %56'sında öğrenci sayısı 25 ve altında. Yani 1 ila 25 öğrenci bulunan sınıf sayısını %56.1, yani Türkiye'deki sınıfların yarısından fazlasında 1 ila 25 arasında öğrenci bulunuyor bir sınıfta. 26 ila 30 öğrenci bulunan sınıf yüzdesi ise %16.7 olarak açıklanırken 31 ila 35 öğrencisi olan sınıf yüzdesi açıklandı. Bu da %13.8 olarak açıklanırken 36 ila 40 öğrenci yüzdesi açıklandı. Bu da 8,5, %8.5 olarak açıklandı. 41 ila 50 mevcudu olan sınıf sayısında da yüzde olarak %3.8 olarak açıklanırken 50 öğrenci ve üzeri olan sınıf sayısında ise %1.1 olarak açıklandı Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Birçok veli ve öğrenci tarafından bu veri merakla bekleniyordu. Biz de sizlere bu şekilde Milli Eğitim Bakanlığı sayesinde açıkladık. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.